Vitamin L G S çocukları bu kadar yakından nasıl izleyebiliyor, takip edebiliyor?
Aslında soruları takip ediyoruz biz. Yani hiçbir sorumuz rastgele yazılmıyor. Şöyle söyleyeyim hocam, soru yazdık rastgele ama günün sonunda o bin sorunun aslında sınavın ölçmeyi amaçladığı kazanım ve becerileri ne kadar karşıladığını ile ilgili bir fikriniz yok.
Evet.
Ve bir öğrenci bin tane soru çözdü. Sonuçta öğrenciye ne söyleyebiliriz? Evet, bin tane soru çözdü. Hatta on altı bin tane soru çözsün diyelim. Ama ne kadar her şeyi karşıladığını, yani bütün kazanımlara çalıştı mı, bütün becerilerde kendini geliştirebildi mi, ne derece geliştirebildi? Eğer soruları ölçmediyseniz zaten öğrenciyi ölçemiyorsunuz. Soruları belli bir stratejiye göre hazırladık dememin sebebi bu. Hiçbir soru tesadüfi bir şekilde yazılıp öylesine sisteme konmuyor. Her sorunun hizmet ettiği bir alan var sistemde. Biz zaten sorularla ilgili bu bilgiye sahip olduğumuz için çocuk doğru ya da yanlış yaptığında bir soruyu artık nerelerde yanlış yaptığını detayına kadar ölçmüş oluyoruz.